Bir daha, bir daha anma hiç, sorma beni. Yaşanmadı bil, bu deli sevda. Suç sende değil, günahkar benim. Unut beni, böylesi daha iyi. Ne tanıdın, ne tanıdın beni, ne de konuştun. Bir hayaldi, bir rüyaydı, görmüştün. Beni düşünme, hayatına devam et.
Bazı şeyler vardır affedilmiyor. Aşk ihanetle bir evde kalamıyor. Bıçak gibi kestin bağlarımızı. Bir daha dinleyemeyiz şarkımızı. Söyle uçurumdan atlayan dönebilir mi? Söyle kanadı kırk yerden kırılmış uçabilir mi? Söyle bu aşktan ne kaldı ki geriye? Yaptığının ne kadarı sığıyor sevgiye? Oh, unut beni, unuttum seni, unut
Unut beni, unut beni. Böylesi, böylesi daha iyi.
yanındakini aldat, kaybedendi,
Yine, yine yağmur yağacak, güneş doğacak.
kaybet bir şey
Tutkularım artık seni, seni boğmayacak.
bile yapma.
Kaprislerim, kıskanmalarım olmayacak.
Beni unuttuğun gibi
Unut beni, unut beni.
unut, yanında
Böyle ki, böyle daha iyi.
giden kay
Böylesi daha iyi.
gittin kaybettin bir şehir yakınıma
Özgürsün, özgürsün artık. Dilediğin, dilediğince yaşa. Sevgiler, sevdalar beladır başa. Şiirlerimi topla, atıver, atıver ataşa. Unut beni, unut beni, böylesi daha iyi. Sana, sana sıkıntıdan başka ne verdim ki?
uçurumdan
Üstelik de mahkum ettim kahpe yüreğime.
dönüp söyle kanadı yerde
Çıktım, çıktım hayatından.
uçabilir.
Kabusum bitti, bitti artık.
Bu aşktan ne kaldı ki yaptığını kadarı yor
Unut, unut beni. Böylesi, böylesi daha iyi.
O
Ceylan gözlerin gülsün. Hep yüreğin rahat olsun. Takıl hayata kıyısından rüzgarının, rüzgarın uçursun saçlarını bulutlardan.
Unuttum gibi ki beni alda giden kaybet
Hüzün yağmasın mutluluktan, mutluluktan yağsın sana.
kaybet yakınıma bile yaklaşma.
İşte dedim ya, unut beni, unut beni.
Unut beni, unut
Büyük sevdalar gebedir ayrılıklara. Hangisi yaşanmamış ki biz de yaşayalım.
beni, alda kaybeden gittin kaybettin şehir
Bu son gidişler, vedalaşalım. Unut beni, unut, unut sevdiğim, unut beni.
yaklaşma. Unut beni, unuttum gibi seni, unut ki beni, yanındakini aldatma, giden kaybedendir. Gittin kaybettin bir şehir, yakınıma bile yaklaşma.